Hendek'te bir servis minibüsü ve üç otomobil zincirleme trafik kazasına karıştılar. Kazada bir kişi yaralandı. Kaza, Hendek ilçesine bağlı Çiftlik Mahallesi otoyol bağlantı kavşağı üzerinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre, Yunus U idaresindeki otomobil, Erhan K idaresindeki otomobil, Ömer Faruk K idaresindeki otomobil ve Barış Y idaresindeki servis minibüsü zincirleme kaza yaptı. Kazada sürücü Yunus U yaralanırken, ihbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince yaralı Yunus U, ilk müdahalesinin ardından ambulansla Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken, kazaya karışan diğer sürücüler olay yerinde ayakta tedavi edildi. Polis, kaza nedeniyle trafik akışını tek şeritten sağlarken, kazaya karışan araçların kaldırılmasıyla ulaşım normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.